Hızlı Çözümler kanalına herkese merhaba. Bugün sizlere ek oda olarak yaptığımız Ago'nun altyapısını göstereceğim. İnternet, telefon, elektrik hattı, U P S ve şebeke olmak üzere iki tane elektrik hattımız var. Aydınlatma hatları, hepsini göstereceğim. Şurada bir dışarıdan giriş var. Burası görüşme odası. Kapının yanına bir tane anahtar için e, buat koyduk. Lamba, aydınlatma bu anahtardan çalışacak. Şöyle görüyorsunuz buatı. Oradan da tavana gidiyor. Asma tavan olacak. Şurada bir penceremiz var. Şuradan göstereyim. Şimdi şuradan iki boru iniyor. Onlar şuradaki iki tane bo- orada şey var. Priz için buat koyduk. Kutu koyduk. Ee, birisi şebeke, birisi U P S olacak. Borusunu da görüyorsunuz. İki tane bu şekilde tavandan çekildi. Ortada bir tane boş kablo var. O da yangın dedektörü için sinyal kablosu olacak. Bir de anahtardan giden şöyle iki tane boru var. İki tane de lamba için boru çekildi. Bunlar sıva bittikten sonra hatları çekilecek. Şimdi şöyle gelelim. Burada bir penceremiz var. Bu pencere kapatılacak. Şu köşede bir hattımız var. Burası kamera olacak. Kamera hattı da şuraya geliyor. Burada kabinetimiz olacak. Kabin. Küçük bir kabin. Onun için buraya buat koyduk. Kabinden çıkan H D M I kabloları, kamera kabloları da bu büyük borularla taşıyacağız. Onları diğerlerini göstereceğim. Burada iki tane hattımız var. Birisi elektrik, birisi internet olacak. Burada dört tane hattımız var. Normal şebeke, U P S, internet, telefon için dört tane hat. Onlar yan odadan geldi. Onu da göstereceğim. Büyük kabloları dediğim gibi H D M I için çektik ve mikrofon için çektik. Buraya bir tane televizyon koyacağız. Televizyon için gördüğünüz gibi kalın bir kablo çekildi ve buraya priz lazım olursa diye bir de internet hattı çektik. Sonra bir tane boş daha kablomuz, borumuz var. Onu da ortaya çekeceğiz. Tam ortada da mikrofon olacak. Görüşme odasının ortasında masanın üzerine mikrofon koymak için. Bunu da yere şapatılmadan önce ortaya çekeceğiz bu boruyu. Bu şekilde bu odanın hattı. Bir de klima hattımız var. Şöyle görüyorsunuz, klimanın iç ünitesini buraya koyacağız. Gider için de şöyle bir boru yaptık. Dışarıya veriyoruz. Meyilli bir şekilde verdik. Bu şekilde yan odayı da göstereceğim. Şimdi yan odadan devam ediyoruz. Burası toplantı odası olarak geçiyor. Yan tarafta yapılan görüşmeyi burada televizyondan izleyebileceğiz. Ee, şimdi hattını göstereyim size. Böyle bir karışık borular var. Tek tek anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada iki tane büyük buatımız var. Daha doğrusu bu sigorta kutusu, bu da buat. Bu sigorta kutusuna gelen şebeke ve U P S hattının girişini bağlayacağız. Buradan tüm e, şebeke ve U P S prizlerini buradan dağıtacağız. Aynı şekilde klimanın hattına elektrik vereceğiz.
Şu yandaki buata da telefon ve internet için hatlar çektik, borular çektik. Adliyenin içinden getirmiş olduğumuz internet ve telefonu direkt hiç ek yapmadan bu buatın içinden borular yardımıyla prizlerin olduğu kısmına göndereceğiz. Şimdi buraya bir aydınlatma için anahtar koyduk. Şuradan bir kapı olacak. Geldiği zaman aydınlatmaya basacak. Lambalar yanacak. Dış, yukarıya üç tane aydınlatma için boş, daha doğrusu iki tane çekmişler. Atlama yapacaklar ama dört tane lamba olacak buraya. Ee, ortadaki yangın dedektörü için sinyal kablosu. Şöyle gelelim. Şurada dört tane hattımız var. U P S, şebeke, telefon ve internet hattı için kutularımız burada. Buraya televizyon koyacağız. Televizyon için bir tane priz, bir tane internet çekildi. Ee, buraya klimanın e, boruları var. Gider borusu, gaz borusu, şebeke, elektrik borusu. Dış üniteden beslenecek. Dış ünitenin olduğu yere de bir tane siyah gördüğünüz gibi boru çektik. Dış üniteye de besleme çekeceğiz. Sigortaların olduğu yerden. Ee, bu, bu televizyonun H D M I kablosu için çektiğimiz kalın kablo. Bunu da her ihtimale karşı yedek çekildi. Bunlar kabinete gidiyor. Yan taraftaki kabin odasına. Şu <clears throat> büyük olan mikrofon için çekildi. Yan taraftaki kabinden mikrofon için buradan hat getireceğiz. Şurada üçlü bir kutumuz var. Elektrik, normal elektrik, şebeke, U P S, internet. Gördüğünüz gibi onlar hepsi sigorta kutusunun olduğu yere gidiyor. İnternetleri hiç eklemeden getireceğiz. Şebeke ve U P S'i sigorta kutusunda ekleyerek buraya getireceğiz. Aynı şekilde burada da aynı. İnternet, şebeke ve U P S hattı şöyle geliyor. Buradan tavandan geçiyor, gidiyor. Üçüncü olarak yine aynı. Şebeke, U P S, telefon, o da aynı böyle geliyor. Buradan atlayarak buraya gidiyor. Bu odamız da böyleydi. Şurada iki tane penceremiz var. Şu yer yükseltilecek. Şu hizada yükseltilerek şaplatılacak buraya. Alt tesisatı bu şekilde olacak. Sağlıcakla, hoşça kalın.